Merhaba arkadaşlar. İlkokulum kanalındasınız. Ben Hamit Öğretmen. Bugün sizlerle yeni sesimizi öğreneceğiz. Yeni sesimizi öğrenmek için hazır mısınız? Elimde tuttuğum şeye dikkat edin. Bu bir top. Evet, bir top. Yalnız patlak bir top. Bakın bu topa bastırdığımda çıkan sesi iyi dinleyin. Bir daha yapıyorum. Bir daha. Evet. Bugün bu patlak toptan çıkan sesi öğreneceğiz. Hangi ses çıkıyor? S sesi. Evet, öğreneceğimiz sesimiz S sesi. Bir dakika, ben topa bastırmıyorum. Nereden geliyor bu ses? Nereden geliyor? Bu bir yılan sesi değil mi? Yılan tıslıyor ama nerede acaba? Yılan çok tehlikeli bir hayvan. Git sınıfımızdan. Git git. Git işte orada. Git. Git sınıfımızdan. Git güle güle. Evet çocuklar, sesiyle ilgili bir de tekerlememiz var. Tekerlememizi birlikte söyleyelim. Tekerlemenin dil gelişimimiz için önemli olduğunu, e, kelimelerinde ve cümlelerinde anlam bütünlüğü aranmadığını, özellikle aynı seslerin yakın seslerin birbirine yakın koyulduğunu söylemiştik. Şimdi sizinle birlikte tekerlememizi önce yavaş okuyacağım, sonra hızlandıracağım. Ben yine tahtamıza yazıyorum. Sizler de tahtamıza bakarak tahtamızdan okuyabilirsiniz. Önce şu toptan bir kurtulalım. Evet, önce yavaş yavaş, sonra hızlandırarak okuyorum. Safranbolulu Safinaz'la Salihlili Salih, Sivrihisar'da soğuk almışlar. Sinüzit olmuşlar. Sonra sımsıkı sarınarak söylenmesi Seyit Gazi'ye varıp sarımsaklı su teresini su sarımsağı ile karıştırarak suyunu süzmüşler. Evet, şimdi biraz hızlandıralım. Safranbolulu Safinaz'la Salihlili Salih Sivrihisar'da soğuk almışlar. Sinüzit olmuşlar. Sonra sımsıkı sarınarak söylenmesi Seyit Gazi'ye varıp sarımsaklı su teresini su sarımsağı ile karıştırarak suyunu süzmüşler. Şimdi bir daha çok hızlı okuyalım. Safranbolu Safinaz'la Salihlili Salih Sivrihisar'da su soğuk almışlar, sinüzit olmuşlar. Sonra sımsıkı sarınarak söylenmesi Seyit Gazi'ye varıp sarımsaklı su deresini su sarımsağı ile karıştırarak suyunu süzmüşler. Evet çocuklar, tekerlememiz buydu. Yine açıklamalar kısmına bırakacağım tekerlememizi. Oradan da okuyabilirsiniz. Şimdi sesiyle başlayan arkadaşlarımızın isimlerine bakalım. Sıla. Düşünelim. Erkek isimlerinden hangileri var? Selim, başka, Suat, başka, Serdar. Evet. Kız isimlerinden de var. Sevgi, Serap, başka, Sinem gibi. Evet. Bu isimlerde sesi var. Şimdi başka kelime olarak hangilerinde var? Sırık, su, değil mi? Başka? Sumak, sarımsak. Bu kelimelerde de s sesi var. Şimdi sesinin hangi kelimelerde geçtiğini öğrendiğimize göre artık sesinin yazımına geçebiliriz. Tahtamıza bakın lütfen. Tahtamızda tebeşirimizi takip edelim. Önce bir yarım yuvarlak gibi yapıyoruz. Vazgeçip aşağısına bir yarım yuvarlak yapıyoruz. Tekrar yapalım. Önce bir yarım yuvarlak, sonra aşağıya yarım yuvarlak. Tekrar yapalım. Önce bir yarım yuvarlak, sonra aşağısına bir yarım yuvarlak.
Küçük S ve büyük S seslerinin yazımları birbirine çok benziyor. Şimdi de küçük S sesini yapalım. Küçük S sesi sadece iki mavi çizginin arasına yazılıyor. Hemen yapalım. Önce yarım yuvarlak, yarım yuvarlak, yarım yuvarlak, yarım yuvarlak, yarım yuvarlak, bir yarım yuvarlak daha. Sesinin nasıl yazıldığını da öğrendiğimize göre artık masamıza geçebiliriz. Ben masamda önce fasulyeyle sonra oyun hamuruyla sesi yapacağım. Ardından da önce heceler sonra kelimeler oluşturacağız. Sizler de oyun hamuru ve fasulyelerinizi hazırlayın. Hazırsanız başlayalım. Evet çocuklar, masamızın üstüne geldik. Hemen hızlıca bir S sesi büyük, bir tane de küçük S sesi yapıyoruz. Evet, bu da küçük S sesimizdi. Evet, büyük ve küçük seslerimizi fasulyemizle yaptık. Şimdi de hemen oyun hamurumuzla yapalım. Oyun hamurumuzu uzattık. Bir tane de hemen küçüğünden yapalım. Evet, büyük S ve küçük S seslerini bu şekilde oyun hamurumuzla yapmış olduk. Hemen defterimize ben birer satır yazıyorum. Siz de bunlardan üçer satır defterinize yazın lütfen. Önce bir yuvarlak yaparken vazgeçtik. Aşağıya bir yuvarlak yaptık. Şimdi küçüğünü yapıyoruz. Hemen hecelerimizi yapmaya başlayalım. Piyanomuzu çıkartalım. Piyano mantığıyla hecelerimizi oluşturalım. As, as, as. Es, es, is, is, is. Is, is, is. Os, os. Ös, ös. Us, us. Üs, üs. Şimdi tersten yapalım. Sa, S, A, S, E, S, S, I, S, S, I, S, So, So, Sö, Sö, Su, Su, Sü, Sü. Hemen hemen iki harfli hecelerimiz bittikten sonra üç harflilerimizi yapalım. Ast bazen kullanılıyor. Assubay. Ondan sonra ist, üstte çok kullanılıyor. Üst, sat, sal, san, sen, sis, sos. Kelimelerimize geçelim.
Kelimelerimizden önce isimlerle başlayalım. Selim, Selin, Suat, Serdar, Sinem. Şimdi kelimelerimizden devam edelim. Sinek, süt, esnek, sosis diyelim. İstasyon. Artık yazabileceğimiz şehirlerden birkaç tanesini şuraya yazayım. Biraz metnimizi kısaltacak ama olsun. Samsun, Sakarya, Siirt, Kars, Manisa. Bunlar da bizim şehirlerimiz. Hemen metnimize geçelim. Metnimizin başlığı sade yumurta olsun. Sedat sosisli yumurta ister. Annesi Sedat'a sade yumurta alır. Annesi sosis katkılı der. Sedat olur anne der. Evet çocuklar, bizler de yediklerimize içtiklerimize dikkat etmeliyiz değil mi? Sedat'ın annesinin uyarısına uyduğu gibi bizler de annelerimizin uyarılarına uymalıyız. Hadi şimdi metnimizi bir daha okuyalım. Sade yumurta. Sedat sosisli yumurta ister. Annesi Sedat'a sade yumurta alır. Annesi sosis katkılı der. Sedat olur anne der. Evet, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz tam şuralarda bir yerlerde beğen butonu var. O beğen butonuna basmayı ve hala kanalıma abone olmadıysanız bakın tam şuralarda bir yerlerde bir abone ol butonu olması gerekiyor. Oradan abone ola tıklarsanız kanalıma abone olursunuz. Oradan açılan bir bildirim simgesi var. Zil, zil simgesi, bakın hemen şu aşağılarda bir yerde eğer abone olduysanız açılmış olması lazım. O simgeye de tıklayarak yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.